Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Çekiliş hesabındayız. Bu hesabı çekilişle vereceğiz. Bunun videosunu paylaşmıştık. Ve paylaştığımız videoda ne demiştik? Rica etmiştik insanlardan. Hani bu nick'e kutular göndermesini rica etmiştik. Şu an siz ekranda görüyorsunuz. Montajda koyalım oraya. Vallahi sağ olsunlar, bir tane Aurora, bir tane Neon Pro kutusu, iki tane özel eşya kutusu, bir tane Neon silah kutusu, on iki tane de mega kutu gelmiş abi. Ee, nasıl yaptılar bunu? Nasıl gönderdiler? Arkadaşlar kendilerini alırlarken kutularını hediye gönder diyorlar. Bir tanesi hediye göndermek istedikleri kişiye gidiyor. Geri kalanın hepsi kendilerine geliyor arkadaşlar. Baya güzel olmuş. Kurt sandığımız vardı elimizde. Açacağız şimdi bakalım. İnşallah işe yarar, güzel bir şeyler çıkar. Bu arada hediye kutusu süresi uzatmamız var bayağı bir. Bir hafta kadar daha sürdürmek istiyorum arkadaşlar. Bir haftanın sonunda bu kutu işini bitireceğiz. Ee, çekiliş videosunu çekeceğiz ve artık çekiliş tarihi belirleyeceğiz. O tarih geldiğinde kim kazanırsa ona devredeceğiz arkadaşlar. Hadi bismillah diyelim, başlayalım. Mega kutudan başlayalım. Legend kutusu güzel. Legend kasarız bundan. Kral kutusu bu pek olmadı. Efsane fırsat kutusu olur. Kral kurt kutusu e, birazcık kötü gidiyoruz. Efsane K P kutusu bu harika oldu. K P kasarız, hem de on beşli geldi. Kupon kutusu güzel, fena değil. Efsane Pro kutusu olur. Bir yeni karakter aslında hiç fena olmaz ama. Pençe kutusu. Gizemli kutu beş, şey iki, beş tane. <laughs> on tane daha geldi. Yeni karakter kutusu birli attı. Bir tane onlu falan aslında çok harika olur ya şu an. Yok, gelmedi. Sağlık olsun. E, bunları açar mıyız? Bunların hepsini açmaya değer mi? Yok, değmez ya. Bunlarla sizi boğmayayım ben videoya. Bu videonun amacı zaten hesabın şey genel gidişatını göstermek size. Neon silah hangisini açsak ilk? Aurora'mız da var. Dur şu özel eşyayı bir açalım. Güzel. Ee, üç tane pahalı kutu kaldı. Neon silah açalım. Allah Allah. Bundan askeri şey çıkıyor mu diye askeri çanta kamuflaj. Allah Allah, ilk defa görüyorum. Aurora'yı da açıyoruz. Hadi bismillah. Aurora'dan da G M ayarı. Yani O G ayarı çıkmış oldu. Neon Pro kutusunda sıra. Ee, buradan bilmiyorum ya. Skala çok geniş. Hani bilmiyorum, bakalım açalım abi. Hadi be, çok kötü oldu. <laughs> Arkadaşlar genel gidişat bu şekilde. E, toplamda bu kadar kutu gönderildi hediye olarak. Herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Siz ekranda isimlerini görüyorsunuz. Yani İsimleri koymak konusunda kararsızım ama adamların üzerine çullanmayın. Hani bu çekiliş hesabı oldukları için gönderiyorlar. Belli ki rica ettik. Kırmadılar. Bir beş bin nakitimiz var. O, o da e, onun da ismini vermeyelim. O özellikle ismini vermeyin dedi. beş bin nakitte daha geldi bütün bu kutular haricinde. Bakalım bir haftada ne kadar doldurabileceğiz hesabı. Bu hesabı çekilişe sizlerden birine vereceğiz arkadaşlar. Sizler de destek olmak istiyorsanız nick'i görüyorsunuz. ElvericiSL'ye oyun içerisinden kutu alırken hediye yollayabilirsiniz. Veyahut da hani nakit vesaire durum olursa hani e-pin göndermek isterseniz, farklı bir yerden nakit göndermek isterseniz bana Discord'dan yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.